Siyasette bu kadar uzun süre aktif olarak bulunup siyasi olarak sağ kalan tek kadınım ben.
Aslında haklı. 28 Şubat döneminin muktedir askerleri herkesi tehdit ediyordu. Türkiye'nin ilk kadın İçişleri Bakanı olarak o da askerlerin hışmından kurtulamamıştı.
İleri geri konuşmasın. Geldiğimizde İçişleri Bakanlığı önüne koyduğumuz bir yağlı kazığa kendisini oturturuz.
28 Şubat sürecinde Genelkurmay Başkanlığı İstihbarat Daire Başkanı Korgeneral Çetin Saner böyle diyordu. Hikaye aslında burada başlıyor ancak biz biraz daha geriye gidelim. Balkan Türkü bir ailenin kızı olarak 1956 yılında İzmit'te dünyaya geldi Meral Akşener. Babası Tahir Ömer Bey, annesi Sıdıka Hanım. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü mezunu. Üniversite döneminde ülkü ocaklarının aktif isimlerinden biriydi. Ülkücü jargonla Asena'ydı. Kısa süreli öğretmenlik görevinin ardından akademide karar kıldı ve üniversitede kaldı. Makine mühendisi Tuncer Akşener'le evli ve bir oğlu var. Ülkücü kökenli Akşener'e 1993 yılından siyaset teklifi DYP'den geldi. Bir yıl sonra DYP'nin Kocaeli Belediye Başkan adayı oldu. Belediye başkanı seçilemedi ancak Tansu Çiller'in en güvendiği isimlerden biri oldu. 1995 yılında DYP Kadın Kolları Başkanı olan Meral Akşener, aynı yıl Kocaeli Milletvekili olarak meclise girdi. Kamuoyu onu 28 Şubat sürecinde tanıdı. Susurluk kazası sonrası derin devlet mafya ilişkileri ortaya saçılınca İçişleri Bakanı Mehmet Ağar koltuğu bırakmak zorunda kaldı. Yerine Meral Akşener Türkiye'nin ilk kadın İçişleri Bakanı olarak koltuğa oturdu, 40 yaşındaydı.
Çalışmak istemiyorum. Güvenimi kaybettim.
Tansu Çiller gibi her zaman mavi boncuk dağıtan bir siyasetçi olmadı. Mizacı sertti. Aktif bir bakanlık yürüttü. Mehmet Ağar'ın emniyet kadrolarında temizliğe gitti.
İbrahim Şahin. İstanbul Emniyet Müdürü Kemal Yazıcıoğlu bugün görevlerinden uzaklaştırıyorum.
Askerin siyasete müdahalesine karşıydı ve Genelkurmay'ın düzenlediği irtica briefinglerine katılacak valileri açığa alacağını söyledi. 8 ay süren bakanlığı döneminde yaptığı açıklamalar askerleri rahatsız etti.
İleri geri konuşmasın. Geldiğimizde İçişleri Bakanlığı önüne koyduğumuz bir yağlı kazığa kendisini oturturuz.
Şimdi ortaya çıktığı için söyleyebilirim. Çetin Saner.
İşte bu sözler Türkiye'nin ilk kadın İçişleri Bakanı'na söylendi. Siyasi yorumcuların da ittifak ettiği üzere Akşener o dönem askeri vesayete karşı geri adım atmadı. Ancak Refah Yol hükümeti askerin baskısıyla yine de iktidardan indirildi.
Başbakanlık görevinden istifa ediyorum.
Sonraki seçimlerde yine DYP'den meclise girdi. DYP bu kez hükümette yer almadı. Tansu Çiller'le arası dönemin DYP İstanbul İl Başkanı olan Süleyman Soylu'nun da etkisiyle bozuldu. 2001 yılında partiden ayrıldı. Artık sağ siyasette bilinen bir isimdi. AKP'nin kuruluş sürecinde Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül'le görüşmelere katıldı ancak daha o dönem hayal kırıklığına uğradığını belirterek AKP olarak partileşecek o hareketle yollarını erken ayırdı. Kuruluş ilkelerine sadık kalamayacaklarını düşünüyordu. Bahçeli'nin davetiyle yuvaya döndü. 2007 yılında MHP'den vekil seçilerek meclise girdi. İki dönem başkan vekili olarak meclisi yönetti. O dönem parlak bir siyasi figür haline geldi.
Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım ha. Buyurun. Muhteremler azıcık susun.
Akşener tatlı sert siyaset tarzıyla parti içinde ve tabanda sempati kazanınca 7 Haziran 2015 seçimlerinden sonra adı meclis başkanlığı için geçti. Bu durum Devlet Bahçeli'yi korkuttu. Akşener'i kendisine alternatif olabilecek bir isim olarak görünce o yolu tıkadı. 1 Kasım'da yenilenen seçimlerde Meral Akşener'i bu kez listeye almadı. Bahçeli bir açıklamasında hep Meral Akşener, hep Meral Akşener derseniz kendisini çizerim demişti. Durum aynen öyle oldu. İYİ Parti'ye giden süreç işte burada başladı. MHP'nin oy oranı düşünce Akşener parti içindeki muhaliflerle kurultay talebinde bulundu. Çekişme yargıya taşındı, süreç uzadı. Mahkeme olağanüstü kurultay için tarih belirleyince kararı bu kez Bahçeli tanımadı.
Hiç kimse olağan kongrenin dışında bizden olağanüstü kongre beklemesin.
Sonra da Erdoğan Bahçeli'yi yargı eliyle kurtardı. Başka bir mahkeme kongre yapılamaz dedi. Meral Akşener Eylül 2016'da MHP'den ihraç edildi. Dava açtı ancak Aralık 2016'da mahkeme tarafından onanan ihraç kararı kesinleşti. Erdoğan ve Bahçeli operasyonuyla o süreç tamamen kapanmış oldu.
Meral Akşener kongreyi kazandığında 19 Haziran tarihinde 755 imza ile kazandığında ben mahkemeye verdim Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve ben iptal ettirdim kazandırdıkları kongreyi.
40 yılda sürekli olaylı kongrelerle gündeme gelen MHP bu kez yargı kararıyla kongreye gidemedi. Çünkü polis panzerleriyle muhalifler engellendi. İktidara destek veren Bahçeli, AKP'nin emrindeki yargı ve polisin yardımıyla muhaliflerini teller arkasında bıraktı.
Her türlü hukuksuzluğu, her türlü demokrasi dışı davranışı sergiledi.
Ve 2017 yılında İyi Parti kuruldu.
Engelleri aşa aşa geldik.
Genel başkanlık koltuğuna beklendiği gibi Meral Akşener oturdu. Kemal Kılıçdaroğlu bu kararından dolayı çok eleştirilse de 15 milletvekilini İyi Parti'ye gönderdi ve İyi Parti mecliste grup oluşturarak seçime katılma yeterliliği sağladı.
Arkadaşlarımız demokrasiye yönelik gaspa, kumpasa zırh olmuşlardır.
15 arkadaş seçime girebilelim diye bize destek oldular. Kendilerine teşekkür ederim.
Muhalefet partileri arasında oluşan bu ittifak 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gerçekleşmedi. Saadet Partisi'nden gelen Abdullah Gül teklifi CHP lideri Kılıçdaroğlu tarafından kabul edildi. Ancak ortak adaya karşı engeli İyi Parti koydu. Kamuoyu Abdullah Gül'ün çatı adaylığına Akşener'in karşı çıktığını bilse de itiraz partinin ikinci adamı Koray Aydın'dan gelmişti. Ancak Akşener bu zamana kadar bilineni reddetmedi.
O günün şartlarında Sayın Erdoğan'ın atacağı adımların hesaplanması gerektiğine inandım. Ve bunun da doğru olduğuna bugün dahil inanıyorum.
Muhalefetin ortak adayla çıkmaması Erdoğan'a yine kazandırdı. 2019 yerel seçimlerinde ise Akşener'in Kılıçdaroğlu ile inisiyatif alması muhalefet açısından başarıyı getirdi. Muhalefet yerel seçimlerde ortak aday çıkarınca AKP'ye ilk ağır darbeyi vurmuş oldu. İstanbul, Ankara, Bolu, Antalya gibi illeri İyi Parti'nin desteklediği adaylar kazandı.
Her şey!
Bu durum en çok tabanının kopuşunu gören Bahçeli'yi endişelendiriyor. Bazen Akşener'e eve dön diyor. İstediği olmayınca da eleştirilerini devam ettiriyor. Bazen de büyük ortak Erdoğan katılıyor bu eleştirilere.
Ahlak yoksun. Bir kadın olarak, bir bayan olarak sen bunu nasıl söylersin?
İyi Parti uzaktan kumandayla kontrol edilen melanet bir projedir.
Kereste gibi adamların, erkek demeye midem kalkıyor, onların yüzünün ne iğrenç olduğunu, şuuratlarının ne kadar pis olduğunu göstermeye beni vesile kıldın. Sana şükürler olsun Allah'ım.
Akşener'in partinin vitrinine seçtiği şaibeli isimler zaman zaman tartışma konusu oluyor. Bu durum parti içinde büyük eleştiri alıyor.
Sayın Ahmet Zeki Üçok da bugün İyi Parti üyesi oluyor.
İyi Parti ve Akşener cephesinde dikkatle izlenen en önemli nokta ise altılı masadaki tavrı. AKP ve MHP ittifakına karşı altılı masa toplantıları rejimin uykularını kaçırıyor. Adaylık konusunda şu an ortaya isim çıkmasa da Kılıçdaroğlu'nun aday olması ihtimalinde Akşener'in ne yapacağı merak konusu.
Parlamenter sistemin başbakanlığına talibim dedim.
Türkçesi kazanırsak sistem değişecek, yeni sistemin güçlü başbakanı olacağım diyor. Akşener'in bu sözlerini çok açık bulmayan yorumcuların da olduğunu burada söylemekte fayda var. Kazanmaya odaklı Akşener kendi adaylığını açıklar mı bilinmez. Başka bir ifadeyle değişimi gerçekleştirecek kişi Türkiye'de çoğunluğun kahramanı olacağı için kahramanlık hayalleri Akşener'i etkileyecek mi göreceğiz.
Akşener'in siyasi yolu da bu kavşakta yeniden şekil almış olacak.